MÜSİAD eski Kocaeli Şube Başkanı ve İzaydaş eski Genel Müdürü Bilal Şengün ve eşi İpek Şengün'ün oğlu mimar ve Genç Askon Kocaeli Şube Başkanı Bekir Şengün'le Fatma ve Zeki Yıldız çiftinin kızı Mimar Hilal Yıldız hayatlarını birleştirdi. Genç çift en mutlu günlerinde yaşadıkları duyguları T V kırk bir mikrofonlarına anlattı.
Üniversitede e, eğitim hayatında birbirimizi tanıdık, sevdik ve sonrasında Rabbim nasip etti, bugünlere gelmiş olduk. Şimdi düğünümüzü yapacağız inşallah.
Ne kadar süredir berabersiniz?
Evet. Yaklaşık iki buçuk sene diyebiliriz.
Evet, nasıl bir e, evlilik kararı alındı acaba?
Aslında pandemi süreci bizim için hızlı adımlar atmaya bayağı bir temel oluşturdu. Pandemi sürecini iyi değerlendirdik diyelim.
T V kırk bir ailesi olarak e, size hayırlı ömür, ömürler diliyorum.
Çok teşekkür ediyoruz geldiğiniz için. Bizleri şereflendirdiniz.
Gelin Hanım, sizin söylemek istediğiniz bir şey varsa size de.
Misafirlerimize bu mutlu günümüzde bizleri yalnız bırakmadığı için teşekkür ediyoruz.
Başiskele sahilinde bulunan bir tesiste gerçekleşen nikah törenine AK Parti Kocaeli Milletvekili Mehmet Akif Yılmaz ve Sami Çakır, Başiskele Belediye Başkanı Mehmet Yasin Özlü, Derince Belediye Başkanı Zeki Aygün, AK Parti İl Başkanı Mehmet elli beş, AK Parti Eski İl Başkanı Şemsettin Ceyhan, AK Parti İzmit İlçe Başkanı Ali Güney, Genç Askon Genel Başkanı Hüseyin Karaca ve çok sayıda davetli katıldı. Başiskele Belediye Başkanı Yasin Özlü tarafından kıyılan nikahın şahitliklerini AK Parti Kocaeli Milletvekilleri Mehmet Akif Yılmaz ve Sami Çakır'la Derince Belediye Başkanı Zeki Aygün ve Genç Askon Genel Başkanı Hüseyin Karaca yaptı.
Bay Muhammed Bekir Şengün, hiç kimsenin baskısı altında kalmadan kendi özgür iradenle Bayan Hilal Yıldız'la evlenmeyi kabul ediyor musun? Evet.
Kıyılan nikahın ardından genç çifte evlilik cüzdanını AK Parti Kocaeli Milletvekili Sami Çakır takdim etti.
Hilal ve Bekir. Onları tebrik ediyorum. Onları yetiştiren aileleri de tebrik ediyorum. Güzel bir imza attınız. Bu imzanın devamlılığı çok önemli. Bunu sağlamak için aile hukukunu koruyacak her türlü adımı baş tacı ederek hareket edeceksiniz. Kardeşliği, sevgiyi, toleransı aklınızdan ve evinizden çıkarmayacaksınız.
Biz de T V kırk bir ailesi olarak genç çifte ömür boyu mutluluklar diliyoruz.